Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuna da hoş geldiniz. Bu airdrop videomuzda nakit 30 dolar kazanabileceksiniz. Görevler de çok basit olacak arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlerseniz hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Lakin videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Son zamanlarda birçok video attık farkındaysanız. Aktif olarak videolarımıza devam etmeye çalışıyoruz. Tabi bu airdroplarımızın arasında bazı airdroplar ağır gelebilir kullanıcılarımıza. O yüzden söylüyorum arkadaşlar, şimdiden söylemek istiyorum yani. Lütfen hani attığım her airdrop'u yapmak zorunda değilsiniz. Hani o yüzden kalkıp da bu hacim çok yüksek neden paylaşıyorsun gibi bir şey düşünmeyin. Yapan arkadaşlarımız var, yapamayanlar var. Eğer yapamıyorsanız problem değil. Daha uygun, daha güzel olan, bunun gibi daha iyi olabilecek etkinliklere katılırsınız arkadaşlar. Bu yüzden videoları izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları izlerken de yorum atmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şunu da belirteyim. Bitexen Global'in hala etkinliği devam ediyor. Ödeme kanıtları hala devam ediyor ama arada bazen sıkıntı yaratabiliyor Global. Çünkü şöyle bir durum var. Parayı spot'a aktarırken hata verebiliyor. Ama onu da auto clicker'a koyarak rahat bir şekilde düzeltebilirsiniz. Diğer etkinliklerimizin de ödeme kanıtlarını görmek istiyorsanız Telegram kanalımıza uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Lafı çok fazla uzattığımın farkındayım. Hemen videonun detaylarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar etkinliğimiz MAHE ve VX'in ortak düzenlediği etkinlik olacak. Bu etkinlik sadece 7 gün sürecek. Lakin an itibariyle 6 gün kalmış bulunmakta. Çünkü etkinlik dün başladı. Sadece bizim linkimize özel. Ben dün paylaşamadım. Bugün paylaşacağım. Ayın 26'sında bu etkinlik bitecek arkadaşlar. Bunu en başından söyleyeyim. Şu an isme de takılmayın. Mahenizm yazıyor. O yanlışlıkla yapıldı. Düzeltilecek. Ben bu linki paylaştığım zaman düzeltilecek bu etkinlik. Mahe yazar. Bu etkinlik dediğim gibi 19 Ağustos'ta başlamış olup 26'sında bitecek. Ve arkadaşlar ödüller de 26 Ağustos'tan sonraki bir hafta içerisinde hesaplarınıza tanımlanacak. Peki ödül ne? Ödülümüz de 30 dolar olacak arkadaşlar. Çekilebilir nakit 30 dolarlık VXT token kazanacaksınız. Peki nasıl olacak? Çok basit arkadaşlar. Direkt kimlik onayı yapacaksınız. Önce yani kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra kimlik onayı yapacaksınız. Ve minimum 101 USDT yükleyin. Hani sıkıntıya girmemesi için 101 USDT yükleyin. 101 USDT yükledikten sonra da bir kere onunla spotta trade alın. Yani USDT TRX'e çevirebilirsiniz veya istediğiniz bir coin'e çevirebilirsiniz. Sonra tekrar USDT'ye aktarın ve daha sonra da arkadaşlar bunu yaptığınız için 10 dolar kazanacaksınız. Ve ikinci olarak da 1000 dolarlık spotta veya futures'ta, yani vadeli işlemlerde 1000 dolarlık hacim yaparsanız, yani mesela 100 dolarınız var, yani 100 dolar yüklediniz. 100 dolar ile vadeli de 10x ile diyelim, 10x ile bir işlem açtınız, kapattınız. Bu 20.000 dolarlık hacim oluyor gerçi ama neyse, yani fazlası göz çıkarmaz. Bunu da yaptığınız için 20 dolar daha kazanacaksınız. Toplamda 30 dolar kazanmış olacaksınız. Lakin Bu etkinlik sayfasını sizlere bıraktığım zaman lütfen Sign Up butonuna tıklamayı unutmayın. Zaten Sign Up butonuna tıkladığınız zaman önce bir hesap açmanızı isteyecek sizlerden. Hesabınızı açtıktan sonra da arkadaşlar Sign Up'a tıklayıp buradan bu etkinliğe katıldım diyorsunuz aslında. Ve özellikle şunu söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle bu bağlantıya özel olacak bu etkinlik. Yani referanssız katılırsanız etkinlikten faydalanamayacaksınız. Bunun belirttiğim en başından sonra sıkıntı çıkmasın. Hesap açılışı da çok basit. Sign Up butonuna tıkladığınız zaman otomatik olarak sizleri bu linke aktaracak. Burada e-mailinizi girip Sign Up diyeceksiniz. Diğer işlemleri tamamlayıp kimlik onayına geçeceksiniz. Kimlik onayını yaptıktan sonra hesabınız açılacak. Deposit deyip minimum 101 dolar yükleyin. Hani 100 dolar diyor da 101 yapalım, garanti olsun. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar diğer görevleri tamamlayıp ödüle hak kazanacaksınız. Etkinlik buraya kadardı arkadaşlar. Umarım bu etkinliği beğenmişsinizdir. Çok basit dediğim gibi, yani burada bir zarara uğrayacağınızı düşünmüyorum. 100 dolar yükleyeceksiniz, 130 dolar çekeceksiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.